Hadi vur ya hadi lan. Çok az canı, canı kaldı be. Hadi ulan bir canı kaldı ölmedi ya. Ah, hadi devam.
Hadi çocuğum artık bırak da yat yarın okul var saat çok geç oldu nasıl kalkacaksın sabah?
Ya tamam anne bir saniye bekle ya az kaldı bitecek şimdi. Of.
Ya çocuğum her seferinde 5 dakika 5 dakika deyip deyip duruyorsun ama her seferinde sabah geç kalıyorsun. Bak bu, bugün de öyle yapma he. Hadi çabuk bırak da yat.
Ya of anne al o zaman sen oyna ama çok hızlı oynaman lazım. Tamam bak sen oyna ama ölme sakın. Bas tuşlara bas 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 bas.
Ay çocuğum bu nasıl oynanıyor? Nereye basmam lazım? Ne yapacağım? Bak elim ayağım titriyor. Bu nasıl oynanıyor? Ya eğlenirsem ne yapmam lazım? Nereye basayım ya?
Ya anne sakın ölme. Ver, ver ben oynayayım bak sakın ölmemen lazım. Oyun çok önemli lütfen. Ya hadi bas bas tüm tuşlara bas hepsine bas hepsini birden bas evet hadi.
Ay çocuğum ne yapacağım ya? Ay ben daha oynayamayacağım. Al şu telefonu. Ay tamam çocuğum oyna oyna ama bir an önce bi- bitirip uyu tamam mı? Sakın sabah geç kalmıyorsun bak.
Oh be sonunda aldım telefonu ve oyun devam ediyorum. Nasıl panikledi ama ha? Hemen elinden aldım. <laughs>
Ay Hiranur iyi ki geldin ya. Bu gece çok eğlenceli olacak.
Ay evet Zeynep ya bu gece çok eğlenceli şeyler olacak. Hatta bir fikrim var.
Neymiş o fikrin? Ne yapacağız ya? Çok merak ettim. Hadi söyle.
Resul'a harika bir fikrim var.
Oha ne yapacağız? Hadi çabuk söyle. Allah'ım ya dilini dolandırdın da dolandırdın merak ettim hadi.
Şimdi Resul gizliden arayacağım ve yarın herkesin kostüme geleceğini söyleyeceğim. Hatta hatta paylancı kostümü giyecek. Herkesin içinde rezil olacak. <laughs>
Oha bu çok iyi fikir. Hadi yapalım ya. Çok heyecanlandım. Hadi nasıl yapacağız? Hadi ara.
Ay tamam arıyorum kız. Hemen gizliden arayayım. Alo?
Allah Allah ya. Gecenin bu saatinde kim beni böyle gizli gizli numaralardan arıyor ya?
Merhaba ben okuldan arıyordum da sizi.
Alo? Ne? Okuldan mı?
Yarın herkes ne diyeceğim?
Alo? Orada mısınız?
Kostüm partisi kostüm partisi. Palyaço giyecek hadi söyle.
Listeye baktım. Paylaş çekeceksiniz.
Ne? Palyaço mu? Düşe düşe palyaço kostümü mü düştü? Nasıl yani? Neden?
Neden diyor?
Şey de şey ikinci dönemin ilk günü özelde.
İkinci dönemin ilk gününe özel.
Ha, anladım. Çok mantıklı.
Ben daha çok kişi arayacağım. Bay bay.
Ya Allah'ım ya. Bu da nereden çıktı şimdi ya?
Ay aferin kız çak. Ha.
Ya hadi lan artık hadi. Ya anne bir dur ya.
Ya bak çocuğum her geldiğinde dur anne az kaldı anne. Ya iki saat oldu hala uyumadın. Gecenin körü oldu. Sabah nasıl kalkacaksın? Vallahi beni hiç alakadar etmiyor. Hiç hazırlanmadan seni okula yollarım. Çabuk yat uyu.
Ya anne tam bitiyor ya dur ya. Ya al sen oyna o zaman.
Bak bir de bunu öğrendin şimdi. Her geldiğimde al anne sen uğra istersen deyip beni manipüle ediyorsun. Çabuk o telefonu bırakıp yatıyorsun. Bu da son deyişim.
Of anne tamam ya.
Aferin çocuğum. Keşke şunu tekte yapsaydın iyiydi. Neyse hadi iyi geceler.
Olsun ben karanlıkta da oynarım.
Ya bunu mu taksam bunu mu taksam? Bunu takacağım bunu da mı takacağım ya? Bunlardan mı giyeceğim ben ya? Öf!
Oğlum yarın okulum var ya da uyusan ne yapıyorsun sen o elinde şapkayla falan?
Ya baba yarın kostüm partisi varmış. Bana da çıka çıka palyaço kostümleri çıkmış. <laughs>
Oğlum baban gibi polis olsana palyaçoluk nedir ya Allah Allah.
Ya baba bunu mu takayım bunu mu takayım? Hangisini takayım? Seçsene birini ya.
Neyse sana o renkliyi tak. Kötünün iyisi yani yapacak bir şey yok olan olmuş.
Tamam baba ya. Bunu takayım da yatayım bari ya.
Ya tamam oğlum hadi iyi geceler çok da komik oldun ya. Sabah bak erken uyanacaksın hemen uyu tamam mı? Oyalanma hadi. Hadi bay bay hadi.
Hadi iyi geceler Hiranur.
Hadi iyi geceler Zeynep.
Ya Hiranur o gözündekiyle nasıl uyuyabiliyorsun? Onsuz uyusan olmuyor mu?
Aa Zeynep ne oldu ki?
Ya böyle çok korkunç gözüküyorsun. O taktığın göz bandının üstünde gözler var biliyorsun değil mi? Sanki biri beni izliyormuş gibi hissettim de onu çıkarsan olmaz mı ya?
Niye nasıl gözüküyorum ki? Fotoğrafımı çek de bakayım bir.
Tamam çekeyim dur. Bak.
Ay kız böyle gözüktüğümü bir saat takmazdım. Ay. Ay. Good night, good kuş.
<laughs> İyi geceler Hiranur.
Baksana kedime.
Ay asıl sen benim robotuma bak Ya çok da...
Bu gerçek kedi.
Ha öyle mi olmuş? Benim robotum daha güzel.
Bak.
Hmm, güzelmiş kanka beğendim beğendim. Benimki nasıl?
Çok güzel.
Değil mi?
Kanka ya hakikaten senin daha güzel. Seninki çalışıyor hatta bakayım.
Evet.
Uy tatlı yerim seni.
Aa, arkadaşlar ya siz niye kostüm giymediniz?
Sen neden kostüm giydin ki?
Evet.
Beni mi kandırdınız siz?
Kim?
Ki.
Siz.
Ah niye biz ne yapmışız?
Siz aramadınız mı beni?
Sen.
Yo.
Yo.
Ama beni gizli numaradan biri aradı.
Hı?
Kostüm partisi var dedi. Sana da dedi palyonço kostümü düştü dedi.
Allah. Ha. Tüh. Yazık olmuş artık yapacak bir şey yok. Hadi geç otur bari. Hoca gelecek.
Oturayım bari öyle olsun. Öyle olsun bari böyle oturayım bari.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın, günaydın.
Getirdiniz mi istediğim oyuncakları?
Evet.
Oo, hepsi birbirinden değişik mi?
Değil mi? Çok değişik.
Değişik mi dedim deme dedi.
Ha, yanlış oldu.
Neyse. Oo, herkeste güzel bir oyuncaklar görüyorum.
Hocam. Bak ne giymiş.
Evet Resul sen niye bugün böyle palyaço kostümüyle geldin oğlum?
Bunlar beni kandırdı.
Hocam yalan söylüyor.
Ya biz aramadık ya.
Ya evet kim aradı ki seni?
Ama bunlar seni niye arasınlar çocuğum?
Biri aradı bana dedi ki kostüm partisi var. İlk günü dedi kostüm partisinden gel dedi. Ben de öyle geldim ya.
<laughs> Ay ama ya gülüyorum kusura bakma ama yani tatlı olmuş. <laughs> Çok tatlısın, çok şeker olmuşsun.
Gülerseniz ben giderim.
Ay yok yok gülmüyorum, seviyorum sadece. Hiranur da bir ara öyleydi, gülünce ağlıyordu. <laughs> Düzeldi, sen de düzelirsin ha?
Bence de ben.
Hocam bakın.
Saklanma saklanma. Neyse getirdiğiniz oyuncaklara bir bakayım da. Sanki burada bir kişi eksik.
Enes eksik.
Evet.
Enes nerede ya? O niye gelemedi hala?
Hocam.
Bilmiyoruz ki hocam.
Wednesday de yok.
Evet.
Allah Allah.
Neyse. Sizin oyuncaklarınıza ben bir bakayım.
Hadi o zaman tatil yapalım.
Tatil mi yapalım?
Hiranur önce seninkilere bakayım ne getirdin? <gasps> Ay çok güzel bir kedi.
Hocam en güzelini en sona saklıyorum.
Ha. Oo, kromileri getirmiş bu kız ya. Sen kromiyi çok seviyorsun herhalde. Penyen bile kromili. <gasps> Işığı kapatayım mı? Bura mıydı? Bu göster bakalım. Arkadaşlar. Çok güzel.
Harika.
Harika.
Bayıldım.
Hiranur sana puanım 100 100 100 100.
Aferin kanka başardın.
Ya çocuk çok güzel çalışmış. Her şeyi getirmiş.
Işığı açalım hocam.
Işığı açalım.
Hocam ben bunu elimi göz nuruyla yaptım.
Vay.
Şimdi sıra Zeynep'te.
Hocam ben böyle bir robot getirdim. Bakın çalışıyor.
Ay Zeynep senin robotun da harika.
Ama
Oo.
Dur dur daha var önünde.
Zeynep düşecek şimdi robotun.
Hocam bir de böyle dudak şeklinde bir şeker getirdi.
Ay şey...
Hocam benim de böyle bir şekerim var.
O benim ya.
Benim.
Zeynep seninki oyuncaklarına da bayıldım.
O da benim hocam.
Hayır o benim.
Şeker de benim.
O Zeynep'in önünde duruyordu az önce sanki. Dondurma bir şeker.
Bunu ikimiz birlikte aldık ama.
Evet. Bak böyle.
Ve dudak bir şeker. Zeynep sana da yüz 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 veriyorum.
Yay.
Şimdi palyaçoya bakalım. Ne oldu?
Benim, benim hiç öyle çalışan bir uykum olmadı.
Hocam ben onun gönlünü alayım. Aa ben bunu biliyorum.
Seninki de ucuz bir şey değil ki sen ne alıyorsun? Sihirli bir kova getirmiş. Mixi.
Hocam.
Ah! Oo, Resul senin oyuncağın da harika tam senin renginde.
Hocam.
Her renk var zaten.
Güzel miymiş?
Çok güzel, çok beğendim.
Hocam.
Sihir yapsaydın ya, seninki de sihirli.
Palyaço benim gönlümden bir yüz verin.
Galiba bunun sihirini bozmuş.
Ha, kullanmış bozmuş değil mi?
Hı hı.
Hiranur sen yap bari palyaço hiçbir şey yapmıyor ya hokus pokus.
Ben bilmiyorum, bilmiyorum.
Hokus pokus deyip oyuncağı içinden çıkaracaktın.
Ha, öyle mi?
Ya puan kırıyorum şu anda.
Bir de palyaço olacak.
Sana 50 veriyorum palyaço.
Hocam yazık ya.
Ama hiçbir şey göstermedi. Siz açtınız gösterdiniz. <laughs> Ay herhalde bugün palyaço oldu diye mutsuz.
Galiba.
Ya çok tatlısın ama.
Hocam. Hocam.
Gülmeyin ama ya.
Hocam bakın.
Aa, bak Hiranur seni yine yaptı gördün mü? Ne güzel çıkıyor. Senin de oyuncağın da harika. Sana da veriyorum. Yüz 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 yüz. Woo! Hepiniz yüz aldınız. Bir tek Wednesday yok.
Enes?
Bir de Enes yok.
Enes niye gelmedi ki acaba ya?
Ah, bilemiyorum. İnşallah gelir.
Evet. Enes sen hala uyuyor musun? Çabuk kalk ben sana gece o kadar lafı boşuna mı söyledim?
Ne anne anne 5 dakika daha lütfen 5 dakika daha ya. Ah, Hadi lan vur lan.
Çocuğum bak bakayım bu ne? Terlik geliyor terlik uçak geliyor. Çocuğum sen iyice sapıttın herhalde sabah kadar oyun oynadın diye düşünüyorum. Çabuk kalk herkes okula gitti. Öğlen oldu öğlen geç kaldın. 5 dakika veriyorum çabuk evden çıkıyorsun.
Yani tamam ya 5 dakika hazırlanacağım 5 dakika ya. Anne tamam ya 5 dakika içinde okulda olacak.
Ha maymun kesin beş dakika içinde okulda olursun.
Yetişmem lazım. Yetişmem lazım hemen. Arkadaşlar ben geldim.
Aa Enes geldi hocam.
Enes, öğlen oldu çocuğum neredesin?
Buradayım hocam geldim işte.
Getirdin mi ödevini?
Ha?
Ha?
Ödev mi?
Evet, 15 tatil ödevin.
15 tatil mi?
Evet.
Ee,
Enes sen ne yapıyorsun hiç ders çalışmıyorsun?
Kedim kaçmış.
Kedi.
Bak bak arkadaşlarımdan oyuncaklar istedim.
hocam ya.
Öğretmenim.
Herkes getirdi.
Oyuncak mı getiriyorduk?
Kedim kaçmış.
Arkadaşlar şimdi ben buna kaç puan vereceğim?
Oyuncak mı getiriyorduk?
Evet.
Hocam benim oyuncağım burada.
Ha, oyuncağa bak.
Aa, evet.
Bak bak arkadaşın senin için oyuncak verdi gördüm.
Evet benim bu. O vermedi ki benim bu. Getirdim.
Yani şimdi şu oyuncaklara bakıyorum ve senin getirdiğin oyuncağa bakıyorum.
Benimki daha güzel.
Zor.
Evet zor.
Benim o.
Bak az önce arkadaşın daha neler neler yaptı. Ne kıyafetler giydi. Palyaço bile oldu. Sen ne yaptın 15 tatilde? Hiç ders çalışmadın çocuğum. Ne yaptın? Oyun mu oynadın? Telefon gösterdiğine göre oyun oynadın.
Oyun oynadım. Gecelere kadar oyun oynadım. Sabahlara kadar.
Ha! Sınıfta kalırsan o zaman görüşürüz.
Almam.
İyi sana verdim.
Rahatlığa bak hocam.
Bence de çok rahatsın Enes.
Sana verdiğim oyuncak yeter ben açacağım bunu.
Açacak mısın?
Evet.
Hay neyse çocuklar. O zaman Enes'e verdiğim puan
Yüz.
Sıfır.
kocaman bir
Yüz.
Sıfır.
10.
Acımış henüz on vermiş.
Evet hiç yoktan iyidir dedim ve 10 verdim.
Yanına bir tane daha sıfır atayım mı?
Yüz, yüz üzerinden on yani.
Ah bak senin yerine Hiranur gösteriyor oyuncağı zaten. Hiranur biraz çabuk açar mısın merak ettim.
Açılmıyor hocam.
Arkadaşım yardım etseydi. Oo ne var içinde?
Ya yapma.
Göster bana.
Ya.
Aa, gülen bir yüz, oyun hamuru, şeker ve sakız.
El. Hocam el.
Tamam.
Zeynep'in Z'si al.
Aa ben.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.